Şimdi sabah gene erkencikten kalktım. Bindim şu dört yüz otuz altı numaraya ve nereye geldim? Neredeyse iki saat Masada National Park'a geldim. Burayı önemli yapan, anlatacağım sonra, aa, Yahudilerin burada Romalılar döneminde, e, kendilerini, e, hapsetmeleri ve Romalılar buraya geldiğinde de kendi kendilerini öldürmeleri. Saat dokuz elli ve ben şu dağın başına tırmanacağım arkadaşlar. Ayağımda da her zaman gördüğünüz botlarım var. Bakalım nasıl başaracağım. Evet, buranın girişi otuz bir şekel. Ee, bu teleferik bilmiyorum yetmiş seksen şekel falan olduğunu söylediler. Ben tabii ki yürümeyi tercih ettim. Ama yürüyeceğimiz yol da zorlu bir yol ha, böyle gidiyoruz yukarı doğru. Evet, zorlu bir yürüyüş. Başladık tırmanmaya. Gelen gruplar da var öyle uzaktan. Böyle yukarı doğru. Hadi bakalım. Başlamak başarmanın sonu demektir. Yani başarmak demektir daha doğrusu. Şurası Ölü Deniz. Ama Ölü Deniz'in kenarında yüzülecek hiçbir beach yok. Bak şurası da çok güzel bir vadi. Şey, yer şekilleri çok güzel. Şurası da bak kablolu e, aracın, teleferiğin yani ulaştığı yer. Tırmananlar. Nefesimi duyuyorsunuz. Daha yüksekten de çekerim ama şu an şöyle bir alayım. Bak şu otobüslerin olduğu yerden başladık tırmanmaya. Gelenler. Allah'tan şimdi güneş biraz bulutların arkasına gitti. Yoksa sıcak var. Sıcak. Evet, şu anda tam üstümden geçiyorlar teleferikle. Evet, çok güzel. Tabii kolay yol. Evet, neredeyse geldim. Bak teleferikten inen insanlar nasıl kalabalık. Bak orada tırmanan insanlar ve benim de tırmandığım yeri göstereyim. Bakın orada geliyorlar bir grup. Bir grup da şurada geliyor. Ta aşağıda. Ta otobüslerin olduğu yerden tırmandım. Başardım ama gene. Son basamaklar daha da dik artık. Çünkü patika yol bitti. Merdivenler başladı. Böyle yukarı doğru gidiyor merdivenler. Şu an zirvedeyim. Bunlar asansörle çıkan grup var. Asansör diyorum artık arkadaşlar. Deyin bilin. Teleferikle.
Ay. Burası Roma İmparatoru Herod zamanında yapılan bir saraymış. Ee, saray kompleksi diyelim. Ama asıl önemi Romalıların e, İsrail'e hakim olduğu dönemde bir grup Yahudinin e, buraya saklanıp burada Romalılara karşı koymasıymış. O sırada Romalılar buraya kuşatmışlar ve Yahudiler buranın e, alınacağını e, hissedince kaç kişi, şimdi kişisini e, tam olarak hatırlamıyorum. dokuz yüz kişi ya da doksan kişi, o civarda yüz kişi olabilir. E, teslim olmamak için kendilerini öldürtmüşler birbirlerine yani. Buradan gidiş var mı bilmiyorum ama insanlar öyle sirküler yapıyorlar. Şuradan bir bakayım. Biraz önce doksan mı falan dedim ya, dokuz yüz kişiymiş. Şurada bir rehber anlatıyordu. Kulağımı kabarttım. Bak buradan bu kaleyi kuşatmak ne kadar zor. Kale değil de işte saray, artık kale sayılır. Bak bu mozaikler Herod devrinden kalmaymış. <laughs> Ya gelmesem üzülürmüşüm. Herkes burada.
Estable el clima. Eso es relevante para el verano, porque cuando llegan aquí en julio y agosto, temperaturas a más.
Palasın şeysi bu. Re, replikası. Sarayın teras bölümü bu yol. Bak buradan geliyorlar ve devam ediyoruz. Hadi gidelim bakalım oraya da. Ne güzel ötüyor. Karşıdan haberleşiyor başka bir kuşla. Evet, en altta bak sarayın hala e, sütunları ve boyaları duruyor. Şimdi e, aşağıda bir grup yürüyeni görüntülemiştim. E, ama şimdi şuradan görüyorum onları. Hala o yol gene şöyle buraya geliyor. Şuradan. Çok enteresan ama çok uzun bir yol. Niye onu seçiyorlar? Ben de onu anlamadım. Ben şu anda bathhouse dedikleri hamam ya da banyo evinin terasındayım. Teras şöyle.
Ee, göstereyim. Şurada baca deliği gibi hava alması gereken bir yer var. Her yer insan dolu. Gerçekten bu kadar kalabalık olabileceğini düşünmemiştim. Ama hepsi turla gelmişler. Aslında otobüste gelmek de çok kolay. Sadece Sentral Garaj'dan dört yüz otuz dört, dört yüz seksen altı gibi birkaç tane var. Maps gösteriyor zaten. Onlarla tek durak bir buçuk saatte falan geliniyor buraya. En sonunda buldum. Burası da Bizans kapısıymış. O aşağıdan gelen yol şöyle buradan aldı. Çok uzun bir yol ama herhalde günlük trekking falan yapıyorlar onlar. Saat on bir buçukta inmeye başladım. Şimdi saat on iki buçuktaki otobüse yetişip Ein Gedi diye bir yer var, e, va-, vadi. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Bakalım yetişebilecek miyim? Saat ne kadar sürede ineceğim aşağıya. Da otobüslerin olduğu yere ineceğim şimdi. Evet. Tam kırk dakikada indim sıcakta. Gerçi esinti vardı şu tepeden, arkamdaki tepeden. Şu anda saat on iki on. Ee, yetişebilirim herhalde ee, Ein Gedi'ye. Ee, orada da iki üç saatlik bir yürüyüşüm olacak. Bakalım otobüsün gelmesine bağlı artık. Ein Gedi'ye geldim. Ayın mıdır, Eyin midir artık bilmiyorum. Vadi ya burası, sulak. Kuşlara bak. Ay nasıl ötüyorlar ya tanrım. Ay kartımda da gene lira kalmamış. Neyse ki bindim otobüse. Geç dedi şoför. Şunlara bak nasıl ötüyorlar ya. Burası Vadi David'miş. Yani Dav-, Davut'un vadisi. Ama bir tane daha varmış. Şimdi karşımdan gelenlere sordum. O diğer tarafta işte bir önceki duraktaymış. Ee, burası küçük şelalenin olduğu yer zannediyorum. Olsun, durun bakalım. Burası da oldukça kalabalık. Herkes burada. Şimdi galiba giriş ücreti var. Ne kadar bakalım. Alalım biletimizi. Girelim şeye, şelaleye. Dağlarda böyle oyulmuş mağaralar var. Hemen şurası zannediyordum şelalenin olduğu yer ama gene varmış yani arası. Ay ne kadar kalabalık her yer ya. Hıh.
אמא, נכון אנחנו ישנו בעין גדי עם...
Burada böyle garip hayvancıklar var, kuyruğu olmayan. Ne acaba? Adı? Baksana. Sincap desem sincap değil.
Ha, ilk küçük şelaleye geldik. Hah, banyo yapıyorlar. Vallahi ben de yapsam hiç fena olmayacak yani. O kadar terledim ki Masada'ya çıkarken ama devam edeceğim şimdi ben. Oradan gidenler var bak. Yukarılarda bir şelale daha varmış. Şimdi oraya doğru tırmanacağım. Tırmananlar da var işte, gelenler de var burada. Böyle bir yere geldik şimdi. Yani sirküler yapılıyor herhalde. Ee, buradan geçip artık e, nehir demeyeyim ama bunu artık su. <laughs> Suyun öbür tarafından yürüyeceğiz. Bu da artık son şelale herhalde. Çok büyük değiller ama vallahi genelde çocuklar eğleniyorlar ve ben de girdim. Halbuki bikinim de yoktu yanımda. Artık buradan dönüş yoluna geçtim ben. Burası son durak. David Şelalesi. Yani Davut Şelalesi. Herkes gene burada. Gayet yüksekten dökülüyor bu şelale. Tabii burada girilmiyor. Ben aşağıdakinde girdim ama. Burası biraz derin gibi sanki. Şu an o kadar güzel görünüyor ki Ölüdeniz. Otobüsten bu tarafa bindim. Ee, sırf e, mineral kenarları. Bazen de araçlar park etmiş yüzen insanlar var yani. Bana nasip olmadı. Şu an Engedi'den bindiğim e, otobüsten ana yolda indim. Çünkü gideceğim yer e, Hazreti Musa'nın kabri. Buraya otobüs yok. E, bir kilometre kadar yürüyeceğim. Bugün bu yaptığım e, üçüncü ziyaret. Toprak, toz toprak içinde her yer. Rüzgar var. Bir otostop çektim yarı yoldan. Aha şurayı alayım bak. Nasıl mis gibi bak havalanıyor. Evet, bir otostop çektim. Geldim hemen buraya. Aha burada da insanlar var bak. Burası Musa'nın e, son zamanlarını geçirdiği yermiş. Mezarı da buradaymış. Pek tenha bir yerde. Diğerleri gibi şenlikli bir yer değil yani. Yürüdüğüm yolda da yol yapımı var. Rüzgarla birlikte nasıl bir toz kalkıyor, tam bir çöl tozu yani. Bir tane ara, araç geçti, keşke eh, otostop yapsaydım dedim ama başka da gelmedi. Tek bir araç geçti şimdiye kadar. Bugün piknik yapmak için pek iyi bir gün değil ama bak burada piknik yapanlar da var. Burada bir grup tef çalıyor galiba. Eğleniyor gençler.
Burada da ah, mis gibi ızgara kokuları var. Nabi Musa Mosque. Şöyle bir video alalım. Buradan inen insanlar vardı. Ben de bir çıkayım bakayım. Ne oluyor? Ah, Allah Allah. Buralarda vallahi şey gibi, ya yatakhane gibi oda da var. Evet, yatakhane herhalde. Hı hı. Allah Allah, Musa peygamber gibi bir insanın aa, mezarının olduğu yerin böyle olması beni biraz şey yaptı. Yani çok bakımsız. Şu ve karşıda da mezarlar var. Şöyle. Gerçekten yani terk edilmiş gibi sanki. İçeride böyle kocaman bir sanduka var. Malezyalı bir grup gelmiş Malezya'dan buralara, değil mi? From Malaysia, ha? Öpmeye çalışıyorlar vallahi bir yerlerini açıp da.